Herkese merhaba değerli Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı takipçileri. Bugün sizlere VoiceOver'da istemediğimiz sesleri nasıl kapatabileceğimizi göstereceğim.
Seçilen, ekran kaydı, düğme.
Ben ses efektlerimi kapalı olarak kullanıyorum.
Karakterler.
Fakat bazılarımız açık olarak kullanıyor ve bazı sesleri istemiyorlar. Bunun için iOS 13 ve daha üstü gerekiyor. Yani bu iOS 12 yüklü iPhone'larda maalesef ki mümkün olmuyor veya daha altı.
İşitme cihazları, düğme. Hava durumu, İstak, Spotify, ekrandan Braille, A, Y, Apps, O, ayar, anımsatır, ayarlar.
Ya hep kapatacaksınız ya da hiç kapatmayacaksınız.
Ay, düşey, bildirimler, ses ve odak, ekran süresi, genel,
Hemen ayarlara giriyorum.
görme, baş, voiceover, açık, ayrıntı düz, işitsel, düğme, voiceover sesleri ve dokunuş.
Buradan erişilebilirliğe geliyorum.
Sesler, açma kapa, açık.
Şimdi burada dokunuş olayını da ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Yani dokunuş oynatılsın mı oynatılmasın mı?
Konuş, sen, do, do, et, öğe odaklan, sen, dokun, ön izleme, düğme.
Ses oynatılsın mı oynatılmasın mı? İkisini de ayarlayabiliyorsunuz. Dokunuşlar iPhone 8'den itibaren çalışıyor. Bu ön izleme bölümü sesleri ön izlemenizi sağlıyor.
Dok, ses, açma kapat, kapalı. Öğe, voiceover sesleri ve dokunuşları, geri düğmesi. Voiceover, ekran, dolaşma geri, öğe odaklan, etkin, öğe, ekran, öğe etkinleştirildi, düğme.
Bakın şu an o tık tık sesi gitti.
Ses, açma kapat, kapalı. Öğe, voiceover sesleri ve voiceover, öğe, dola, do, kaydırılan sayfa, düğme. Ses, kaydır, voiceover, voiceover ses, voiceover, ekran, öğe, etkileşim, baş, öğe odaklan, ses, açık.
Bunu da kapattım.
Öğe, voiceover ses, voiceover, ekran tanıma öğesi, öğe etkinleştirildi, kapalı, açık, voiceover ses, voiceover, ses, konuşma sesi, sesler, açma, kapalı.
Bakın. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki kayıtta görüşene kadar esen kalın. Hoşça kalın.